yüz altmış yedi liram var. altmış üç liralık anahtar alacağım.
Üç, üç anahtar da altmış lira ediyor değil mi artık abi?
Evet ya Melih. Sorma doların halini.
Çok pahalı ya.
Swap ikinci ay demiş. Okun Anatotem, Ter Online Volume abone olmuşlar. Aa! No!
Sen ne diyorsun?
Manake! Sen ne diyorsun?
Abi
Oğlum dedim bak dedim gelecek dedim amına koyayım.
eldiven!
Sen ne diyorsun ya?
Nasıl ya?
Yani iki yayında arda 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 eldivenimi almışım.
Hassiktir git lan.
Keyfime bakmışım.
Siktir git lan.
Hadi siktir git. Hadi siktir git şimdi.
<laughs>
Eldiven.
Oh. Abi sarı sarı nasıl rahatlatıyor var ya insanı ya. Anlatamam sana ya.
<laughs>
Şu an eridim.
Kanka ama çok belli değil miydi? Bugün bir boklar olacağı.
Kanka bugün bir boklar olacağı çok belliydi ya.
Oğlum neler diyorsun ya?
Abi her yayında bir eldiven olmuyor böyle.
Of of. Öteki yetmiş bin lira. Bu da vardır iki bin lira falan.
Baksana neymiş neciymiş.
Bakayım ben bir bakayım bir bak.
Kanka bütün günü fitledi ya. Bak.
Fenaymış lan.
Az aşınmış.
Az aşınmış, çok iyi abi.
Az aşınmış çıktı abi bir de. Az...
A, yedi bin, yedi bin.
yedi bin lira mı?
yedi bin.
<laughs>
Çok iyi kanka, çok iyi, çok.
Kanka. Oturduğum yerden şuradan. Oturduğum yerden.
En pahalısı abi az
Yine konu kapandı arkadaşlar.
Oğlum bir şey diyeceğim.
aşın.
Konu kapandı şu an gene.
<laughs> Konu kapanıyor.
Bu itemin Factory New'i yok abi.
Abi ne?
Bu itemin Factory New'i yok.